iki bin yirmi ikideki enflasyonumuz sadece yüzde altmış dörtmüş.
Evet. İnandınız mı?
Doğru mu efendim?
Ben soruyorum, inandınız mı?
Ben asla inanmıyorum.
E, ben de inanmıyorum abi. Kim inanır?
İnanan
<laughs>
ENAG'ın yayınladığı rakam yüzde yüz otuz yedi ki zaten o da üretici fiyat endeksi hariç olmak üzere.
Evet.
Üretici fiyat endeksi eklendiğinde tekrar zamlanacaktır. Onu da üç ay sonra göreceğiz.
Efendim üç ay sonra yani iki bin yirmi üç Mart'ta hiper enflasyon
Mümkündür çünkü zaten döviz rezervlerimiz swap'la e, tamamlanıyor. Swap'ın belli bir yerde ödemesi var, faizi var ve oldukça yüksektir. Onu ödemek için başka bir yerden bulmaya çalıştığında S D S N, yani kredi değerlendirme oranının düştüğü için, zayıf olduğu için kimse sana vermez döviz.
vermez.
Vermediği için de batarsın. Hiperenflasyon gelecek.
Peki şu, şu kısım nasıl efendim? Ben bu kısmı çözemiyorum. İktidar seçimi kazanmak ister.
Doğaldır.
Bu, bu şekilde nasıl kazanacak?
Mümkün değil. Onlar da o yüzden sürekli konsolidasyona gidiyorlar. Yani kendi oylarını bütünleştirmek için rakip yaratıyorlar.
Bak şöyle bir şey var.
Ekonomik olarak mümkün değil.
Zülfü abi de yazdı bunu. doksan dört seçimlerinde mümkün değildi Refah'ın İstanbul Belediyesi'ni alması. Ama ne oldu? C H P ile D S P inatla Zülfü abinin karşısına aday çıkarıp İstanbul'u bölünce aradan Tayyip Erdoğan sıyrıldı.
Çok önemli bir şey söylediniz.
Şimdi e, aynı tezgah devam ediyor. Altılı masamız var, bir de artı biri var. Yedi. Bunları şimdi salam gibi dilim dilim doğrayacak. Doğradıktan sonra aradan sıyrılacak. yirmi yıldır bu golü yiyoruz. Ekmelettin golünü yedik, akıllanmadık. Ondan sonra cübbenizi giyin gelin dedi. Ortadan kayboldu. O golü yedik. Gene akıllanmadık. Türkiye'nin sorunu iktidar değil, muhalefettir.
Mansur Yavaş aday olabilir mi?
Bence Meral Hanım alır Mansur'unu. Kılıçdaroğlu adayım diyecek. Meral Mansur'u alacak, çekilecek. Onu da aday yapacak. Masa böyle dilim dilim doğranacak.
O zaman da kazanmak zor olur, değil mi? Tek adayla.
E yani zor olur.
Ben o kadar umutsuz bakmıyorum.
Ben realist bakıyorum.
Bence ben, bence ülke, ülke gerçekten çok zorlanıyor.
Umutsuzluk değil bu.
Artık günlük yaşam bile çok zor hale geldi. İnsanlar şu ayrımı yapmaya başladılar. İdeoloji mi, yaşamsal gereksinimler mi? Yaşamsal gereksinimler öne çıkıyor. Çünkü yoksullaşan insanlar tamamıyla yoksullaştığı için, bunun sağı solu olmadığı için herkes bir umut peşinde.
Bir bilinçlenme oluşuyor diyor beyefendi. <clears throat> Siz de diyorsunuz ki daha erken onun oluşması için, öyle mi?
Ya yok, şöyle söyleyeyim. Şimdi Süleyman Demirel ne diyordu? Tencerenin yıkamayacağı iktidar yoktur diyordu. Doğru. Ama üzerine kaç sene geçti? kırk sene geçti.
kırk sene geçti.
Şimdi tencere de yıkmaz. Mümkün değil.
Abi Tayyip Erdoğan'la dört sene daha sosyolojik olarak nasıl götürecek Türkiye? Aklınız alıyor mu?
Alıyor. Niye biliyor musun? Bu İzmir'de geziyorsun ya.
Evet.
Bütün Türkiye'yi İzmir gibi zannetme. Git bakalım Çorum'un köyüne. Git bakalım Kastamonu'nun köyüne. Karadeniz'in köylerine git. Yani e, Türkiye'de muhalefet yok mu? Var. Muhalif insanlar yok mu? Var. Ama şöyle bir sıkıntı var. İki tane ittifak oluşturdular ya.
Tamam.
İttifakın bir tanesi tek kazanın içinde, diğeri dilim dilim.
Ya senelerdir bu golü yiyoruz ya. Tek çatı altında toplanamıyoruz. Adam da bunu ne yaptı? yüzde elli artı bir yaptı. Yeni sistem getiriyorum dedi. Bu açığın üzerine sistem kurdu. Bu açığın üzerine kurulan sistemde biz hala bu sistemden çıkacağız. İşte yeneceğiz. Seçimleri alacağız. Şöyle olacak, böyle olacak diye umuyoruz.
Ben <clears throat> bu seçimlerde, bu seçimlerde bu, bu döngünün değişeceğini ve yaşamsal dürtünün daha öne çıkacağını düşünüyorum.
Seninle iddiaya girdik.
Hay hay, seve seve bir takım elbisesine varım.
Bak bu ülkenin sıkıntısı ne biliyor musun? Batı Çalışma Grubu bu memlekette nüfusu altmış yedi milyondu Türkiye'nin. Ne dediler? Eyvah şeriat geliyor. İşte dizlerine çocukların, genç kızların jilet falan atıyorlardı otobüslerde. Böyle bir şey yaptılar. Sonra ne çıktı karşımıza? Müslüm Gündüz diye bir adam çıktı. Bu adama altmış yedi milyonluk Türkiye'yi ne diye yutturdular? Bu dediler şeriat devleti kuracak.
Evet, evet.
Doğru mu? E sonradan bir öğrendik adam kaptagon kaçakçısıymış lan, ne şeriatı? Yemeyin.
Sinema üstüne sinema.
Abi bak bu işlerin hepsi kurgu. Yemeyin bu kurguyu ya. Türkiye'nin sorunu muhalefettir. Ben bak ben sosyalist bir adamım.
Şimdi abi söylediklerini, evet.
Öyle Tayyipçi falan değilim. Sakalıma bakıp aldanmayın. Bu ülkenin sor ha, bu ülkenin estağfurullah bu ülkenin sorunu muhalefettir.
Pırıl pırıl konuşuyorsun. Biz seni anladık ama
İktidar bak çok net. Adam her yaptığını gözünün içine baka baka söylüyor mu? Şimdi ne diyorlar? Aday çıkartacağız. Niye çıkarmıyorsunuz? Yıpranır. Oğlum sen adayına güvenmiyorsun. Çıkar adayını, Tayyip'i yıpratsın. Neyi saklıyorsun ya? Ananın çeyiz sandığını mı saklıyorsun? Neyi saklıyorsun? Çıkar adayı, Tayyip'i yıpratsın. Hiç kimse bu soruyu sormuyor.
seçim sonrası için öngörü alamıyorum kimseden.
Estağfurullah.
Kimle konuş?
Celal Şengör açıkladı. Ben söylemiyorum. Celal Şengör'ün lafı. Türkiye üçe bölünecek, baba oğlunu vuracak.
Soygunlar olacak, iç savaş olacak.
Aman abi.
Hiç unutmayın.
Biz umut var olmak istiyoruz. Ümit var olmak istiyoruz. Umut ve bilim ve akıllı olur. altmış dört enflasyon dedi TÜİK. Doğru mu bu rakam?
Daha yüksek olmasını düşünüyorum. Olduğunu düşünüyorum.
ENAG'da yüzde yüz otuz dört dedi.
yüzde yüz seksen hissedilen, bizim hissettiğimiz vatandaş olarak yani. Kendi bireysel düşüncem bu.
Memur ve emekliye anlaşılan o ki çok az bir zam gelecek.
Hı hı.
Ne diyorsunuz efendim? Nereye doğru gidiyoruz? Öngörünüzü alabilir miyim?
Ee, bir kere genel olarak söylüyorum, kıyaslama yapıyor, yapılıyor genel olarak ülkemizde ama bizim mesela Afrika ile kıyaslıyorlar. Yani ben çocuğumu sınıfın en iyisiyle kıyaslarım, en kötüsüyle değil. Sınıfın en iyisiyle kıyaslamam lazımken ben en kötüsüyle kıyaslıyorum. Bak Afrika'ya diyorum, bak Somali'ye diyorum. Hayır abi, benim ülkemin, vatandaşımın, her bir bireyin yurt dışında yaşayan, çok iyi olanaklar sunan ülkelerdeki insanlardan ne farkı var? Ne eksikliği var daha doğrusu? Hiçbir eksikliğimiz yok. Hepimiz insanız. Yani keza hükümetin başındaki, yani devletin başındaki çalışanlar da şöyle ifade edeyim, kendileri güllük gülistanlık geçinebiliyorlar. Her şey dört dörtlük, ellerinin altında imkanlar var. Lakin e, bize geldiğinde kemeri sıkın, boğazı sıkın, porsiyonu küçültün. Yani sen neden sıkmıyorsun abi? Benim senden ne farkım var ya? Ben Asgari ücreti sekiz bin beş yüz lira gibi bir rakam yaptılar. yüz bin T L maaş alıyor. yüz, ben senin yüzde onun bile değil miyim yani? Bana bunu layık görmüyor musun? Demek ki görmüyorsun.
Çok güzel söylediniz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Son bir öngörünüzü daha almak isterim. Gücün el değiştiremeyeceğine dair muhalif, muhalif insanların içinde bile konuşuyoruz. Yani açık açık soralım.
Hı hı.
Bu gücü bırakmazlar.
Hı hı.
Bırakmamak için her şeyi yaparlar. Bunlar konuşuluyor sokakta.
Hı hı.
Güç el değiştirecek mi efendim? Gerçekten de demokrasiye yaklaşacağız mı? Cumhuriyet biraz daha hissedebileceğiz mi? Yoksa aynı kişiler seçilecek?
Toplumumuz cahil demiyorum, bilinçsiz, körü körüne bazı şeylere inanıyorlar. Ufkumuzu biraz açarsak her şey değişebilir. Şimdi ben daha önce hiç dondurma yememiş birisi olursam ve dondurma hakkında kalkıp da yani dondurma iyi değildir, dondurma kötüdür diyemem. Denemem lazım abi. Benim bunu bir kere denemem, tatmam lazım yani. Muhalefet bir gelsin, görelim. Yapamayacaksa ben zaten onu beş sene sonra değiştiririm. Şu an genel olarak Türkiye'de şöyle bir şey var. Partiyi takım tutar gibi tutuyoruz. Bu bir futbol takımı değil. Kesinlikle değil. Gelecek, bana hizmet edecek, etmiyorsa ben onu beş sene sonra değiştireceğim.
Bu kadar.
Kesinlikle değiştireceğim. Yerine yenisini alacağım. O yapmıyorsa onu da değiştireceğim. Çünkü o adam bana hizmet vermek için orada. Lakin biz onları paşamız olarak görüyoruz. Başkumandan diyoruz, başkomutan diyoruz. Hayır ya, değil, olamaz. Kesinlikle olamaz. Eğer başkomutan olması gereken ya da belki yanlış cümle kuruyorum şu an ama yani öncelik vatandaş.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Saygılar sunarım.
Bir ülkede beş yıldan fazla hiçbir cumhurbaşkanı kalmayacak aslında. Neden? Bütün Türkiye'yi soyup soğana çevrildi ya. Daha da insanlar susuyor, daha da oy veriliyor. Neden veriliyor?
Babamız olsa bile iki dönem üst üste seçilmesin abi.
Hayır, hayatta vermem. Neden? Ekonomi çok güzel. O yüzden sekiz milyar asgari ücret arttı. Emekliye yüzde yirmi beş zam yapıldı. yirmi beşe çıktı on.
yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş yaptılar da
Recep Tayyip Erdoğan da yüzde on zam verdi. Normalde öncelerden as- nasıl asgari ücret aşağıdaymış, emekli yüksekmiş, gene öyle olması lazım. Nasıl emekli nasıl geçinecek? Stajyer maaşları, şöyle anlatayım size. MESEM okuyan öğrenciler yüzde yirmi beş alıyor. Bütün ay yüzde yirmi beş o maaşla geçirmek zorunda kalıyor.
maaşın yüzde yirmi beşini mi veriyorlar?
Evet. Asgari ücretin yüzde yirmi beşini kullan bakayım, ne oluyor? Nasıl geçinecek?
iki bin yirmi iki gerçekten zor geçti vatandaş için.
Çok zor geçti. Çok zor geçti.
iki bin yirmi üç daha mı zor geçecek?
Evet.
Dayanacak halimiz kalmadı be abi.
Evet. Seçim var. Daha ne olacağı belli değil.
Siyasi cinayetler de işlenmeye başladı.
Siyasi cinayetler işlenmeye başladı. Ülkü Ocakları'nın başkanının zaten öldürülmesi hepimizi tedirgin ediyor. Aslında siyaset, biz hepimiz kardeşiz. Ben solcu olsa hepsinin yolu aynıdır. Hepsi, hepsi vatanseverdir. Hepsi bu ülkenin düşkünü olan insanlardır.
Ama birileri rantı için, me- mevki makamı için maalesef üzülerek söylüyorum, çok üzülüyorum. Çünkü ben eskileri gördüm, Demirel'leri, Ecevit'leri, Erbakanları, bunların hepsini gördüm.
Bu seviyede değil miydi efendim? Vatandaşı böyle birbirine kırdırtmıyorlar mıydı bunu?
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok.
Şu an gerçekten pompalıyorlar sürekli, nefret pompalıyorlar yukarıdan.
Kesinlikle.
Ve bunun sonunun ne olacağını mesela ben sokaklardayım, tedirginim.
Kesinlikle. Kestiremiyoruz. Kestir, kestiremiyoruz. Yani bunun sonu ne olacağını kestiremiyoruz.
Seçim günü hakkında bir öngörünüz var mı? Seçimden sonrası hakkında da
E zaten seçim seçim gününe gidersek seçim gününde sıkıntı olmaz. <laughs> Seçim gününde sıkıntı olmaz da yeter ki bir o seçim gününe bir kavuşsak.
bir gelebilseydik <laughs> sağ salim.
<laughs> Maalesef <laughs> İnşallah geliriz.
İnşallah.
İnşallah temennimiz bu vatan hepimizin, bu millet hepimizin. Dindarı, dinsizi, dinlisi hepsi bizim kardeşimizdir. Keşke birbirimize bu konuda saygı duyabilsek. Keşke birbirimizi böyle daha güzel şeyler görsek.
Ben
Ben iki dönem, üç dönemde muhtarlık yaptım. Şimdi her, her siyasetçi de, her siyasi partide benim kardeşimdir.
yaptınız mı hocam?
Benim abilerimdir. Çok sevdiğim, çok saydığım insanlar var bu konuda. Onları da buradan selamlıyorum. <laughs> Ama ama ne olur, ne olur.
Umut varız değil mi abi? Umut varız.
Millet sağduyulu.
Umut var değil mi?
Millet sağduyulu.
Evet.
Millet sağduyulu. Ee, keşke din elden gidiyor demesinler. Keşke hoppa vatan millet demeseler. Keşke ve buna kanan insanlar olmasa. Ha bizim gibi akıllı, ben köydeyim ama, köylüyüm ama birçok siyasetçi Allah'ın izniyle cebimizden çıkaran e, aklı selim, aklı selim, aklı selim insanlarız.
Analizlerini, analizleriniz doğru.
Bu ülke hepimizin ya. Bu gemi batarsa hepimiz batarız.
Şu iki bin yirmi üç Haziran'a bir kavuşalım inşallah abi. <laughs> Ondan sonra ondan sonra bakalım.
Ah, ah, iple çekiyorum. İnan ki iple çekiyorum.
Saygılar abiciğim.
İnan ki hürmetler.
Saygılar, hürmetler.